Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Mehmet Haydar Melis hoş geldiniz. Ben kapattım ablam ya. Bir şey olmamış kardeşim. Ee, yeni bildirim geldiği için e, e, kapat aç dedi. Kader. Onun için kapatıp açtım. Yeni bildirim gelmiş daha değil mi? Kapına geldim. Oo, hoş geldin Yusuf. <laughs> Canan Durdi. Hoş geldin.
Biraz kapat.
Nasılsın? Hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, abla bir like yapalım hadi. Tamam ablam Hüseyin Oruç'la teşekkür ederim. Tabii ki yapacaksınız yani değil mi? Söylemeye gerek yok. Değil mi? Yemek kanalı destek olmanız gerekiyor. Kimler yaptı? <laughs> Yusuf hoş geldin. Şekeriniz var kardeşim diyor. Canım teşekkür ederim ablam. Ben de iyiyim. Evet evet. Selam abla, iyi yayınlar. Bayram, iyi bayramlar. Hüseyin Hasanov teşekkür ederim. Hoş geldin. Ee, görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Kader burada mısın? Çatıya bakın. Demek ki Kader'in söyledikleri doğru. Teşekkür ederim Hüseyin Hasanov. Teşekkürler ablam benim. Canan Durdu teşekkür ediyorum. Senin de bayramını kutluyorum. Aynen öyle Haydar İslam.
Yo yo Yusuf, moralim bozuk değil ablam benim. Yorgunum ya, bayram yorgunluğu, çok misafir geldi. Yorgunum biraz. Eri eri devam ki. <laughs> Abla sen, ben sana çoktan aboneyim. Biliyorum Hüseyin, teşekkür ediyorum. Ada Su Azra hoş geldin. Bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Senin de bayramını kutluyorum. Nice bayramlar Ada Su. Evet Melis niye böyle? E, adım Gülhan. Tüm İslam alem Ramazan mübarek olsun. Roz Baba teşekkürler Roz Baba. Buglem hoş geldin. Aleyküm selam, nasılsın? E, Duygucuğum hoş geldin. Duygu kapatıp açtım ablam. İrem bayramınız kutlu olsun. İrem teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Sana nice bayramlar diliyorum. Vallahi bize çok geldiler. Bize çok geldiler gerçekten. Güzelmiş abla. Evet evet. İyiyim ama sen nasılsın? Buğlem ben de iyiyim ablam. Çok yorgunum. Yorgunum. Hüseyin e, yaşımı niye soruyorsun? Hı? Yaşımı sorma. Bize misafir kimse gelmedi. Vallahi bize köy geldi, hepsi geldiler. Değil mi Meros? Abla bizim de kapı sus, e, susmuyor resmen. Ya bayağı yani akraba aşırı Tepeden çok geldi için. Köy oldu var ya. Tabii ki. Ee, sesim geliyor mu?
Benim sesim geliyor mu sizlere? Ses geliyor mu? Melo sen buradasın, tamam ablam hadi. Melos'um benim. Komşum burada. Tamam mı? Buradayım.